Ya hocam Rummenigge, Rummenigge.
Hayır. Hayır.
Her şeyimi bildiği için şey. Aha girdi. Messi.
Bizde. Sneijder peşinden. Icardi al şu topu.
Durun da bunun da kaldrası geldi. Saçma saçma.
Messi. Topu pası.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Editörüm dev YouTuber Berke ile birlikte Eziyet Challenge ama bugün masada 105 Messi var. Berke hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne haber Berke?
Ya senden.
Vallahi ne olsun Berkeciğim. Herkesin 105 Messi'sine kan oldum. Herkes ikini sildirdim, sıra sende.
Sıradakini hemen alalım. Bizim ritim kaçıyor abi.
Abi gözü bana diktin ya. Editörüne diktin. Ayıp değil mi?
<laughs> Hocam bugün editörün de şey yapacağız, candan can alacağız ama belki boynuz kulağa geçti oğlum.
<chuckles>
Hocam boynuz kulağa geçti, kabul et.
Belki şimdi bak, ben 2000 tane videom vardı.
Tabii.
Bunun hepsini sen 5000 kere izledin, doğru mu?
Doğru.
Evet. En az <unintelligible> izliyordum.
Yapacağım, edeceğim. He, yapacağım, edeceğim her şeyi biliyorsun.
Yani ezbere biliyorum abi. Kitabını yazarım senin şu an.
Yine seks hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi?
He, o yüzden çok rahatız. Çünkü sen her şeysin, hakimsin oğlum. En şanslısı sensin kardeşim.
Ya bak. Yani abi şu an sana karşı en şanslı benim herhalde. Seni en tanıyan benim.
Vallahi. Vallahi billahi öyle ya. Arkadaşlar Berke'ye abone olmayı unutmayın. Belki kanalını 17 yere koyar zaten.
Koymuyor, koymasın da zaten.
<chuckles> Abi açıklama yapacağım sen.
<laughs> Haydi abi.
O kadar göz değiliz. Bugün Messi ortada.
105 Messi uğruna bugün daldık Berke'ye. Hocam Rummenigge, Rummenigge, Rummenigge.
Hayır. Hayır.
Ah.
Oy. Ben bunu nasıl yedim ya?
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum?
Oğlum var ya, sen var ya saklı taktiği yiyorsan sen gaysin lan.
Abi mesela yemezdim. Bir an beynim ortada Messi olunca.
<laughs> Oğlum manyak, en az 500 tane editini yapmışsındır Santo'nun.
Harbiden ya. Artık bu Vieira.
Hocam Carlos haydi. Messi.
Hop. Ah be.
Aha Messi. Aldı.
O etmeyeceğim.
Messi hocam Carlos'a. Carlos açtı.
Eyvah.
Rummenigge.
Ya haydi beyler bizde bizde bizde.
Oğlum.
Bak abi şunu gördün mü?
Yok yok, öyle bir şey yok.
Ah be.
Öyle bir şey yok kardeşim.
Ah. Messi'm ya.
Chiesa. Belo bıraktı baba Messi'ye. Messi'den Carlos'a.
Ben de abi Cruyff.
Ah be.
Hop Carlos attı Mbappe. Oy güzel çık ver burada.
Oo. Güzel çıktı. Kontra geliyor. Geldi.
Geldi. Şevçenko döner sırtını. Şevçenko kaleci.
Öte oyna lan, öte oyna, onu öyle. Tamam.
Ananı satayım.
<laughs> Ulan var ya.
Orta açık.
İyisin iyi. İyisin.
Yani
Hocam dişli bir rakip. Erkek erkek.
abi çok iyiyim bu arada.
Muhteşemsin oğlum.
Kastan 5.si oldum ya 5000.si. Geçen.
Oo reis. Ama arkadaşlar Berke'nin şöyle bir durumu var. Her şeyimi bildiği için şey oluyor.
Ah be. <chuckles> Bunu deyip gol yemedim.
Daha kolay yiyor. <laughs> Şaka şaka.
Abi bir dakika dursana.
Golümü niye geçiyor?
Abi bir dakika bir durdurur musun?
Durdu da ağlamaya gitti arkadaşlar.
Bir de PS'ye bir daha dondu.
Arkadaşlar Tolga'yı çok soruyorsunuz. Tolga işe başlamış. Ben dedim geçmiş olsun diye. Yok abi dedi, normal bir iş, öyle bir iş değil dedi. Ben de tamam dedim, bir derin bir nefes aldık.
<chuckles>
İşte işe başlamış Tolga, o yüzden gece 12'de falan çıkıyormuş işten.
Video çekemiyoruz ama ay başında işi bırakacakmış. Bu kadar kariyer yeter dedi.
A101 şey kariyeri. Marka vermeyeyim şimdi.
Oğlum uluslararası bir firmada çalışıyor adam. Aha girdi. Messi!
Oy!
Hocam.
Arnold attım Messi'ye. Hadi Messi.
Aha. Aha.
Ha Messi Messi'ye karşı.
Aha. Gel bakayım.
Abi benim Messi daha iyi. Ananı satayım ya.
Oyna. Hocam Edgar Davids bıraktı.
Aha. Hop.
Oy Belo aldı topu. Messi bıraktı Belo'ya.
Orayı.
Bellingham. Oha.
Kaleci.
Oğlum kaleci çok iyi lan maşallah, inşallah nazar değer ya.
Allah nazardan Bu 5 tane.
Değmesin abi, değmesin.
Değsin değsin oğlum, bu kadar kurtarılmaz lan. Ahlaksıza gerek yok.
<chuckles>
Hocam girdi. Berke özür dilerim.
Hayatta, hayatta girmez abi bak. Benim defans kalitelidir.
Oy.
Şimdi bir kontra çıkacağız buradan. İzliyor musun?
<laughs> Bayağı iyisin, bayağı iyisin.
Şimdi çıkıyoruz abi. <scoffs> Beyler.
Şu boşluğu gördün mü Berke? Oha.
Hayır abi. Ben de göremem bazı şeyleri.
Oo, Berke'de de var. Işık var Berke'de.
Bende de var da bende var. Mbappe. Ah be.
Aa, aferin lan, o zaman kazandırdı bize. Tamam. Bir şey yok.
Mbappe.
Bastın aldın, bastın aldın.
Ah be.
Haydi haydi Messi. Bindi karşım.
Tutun burayı.
Bıraktı Chiesa'ya. Chiesa'dan Messi'ye. Edgar Davids. Şöyle hocam Rummenigge'ye.
Hayır.
Rummenigge.
Oy ya.
Oğlum çok fena değil mi Rummenigge?
Ah. Abi manyak ya. Yine PES 21'deki gibi.
Aynen aynen. Efsane lan.
Deli manyak ya.
Benim Şevşenko'mu sildiler bir gün sonra oyun Rummenigge'yi gönderdi. Azrail'iniz olacağım, Azrail'iniz. Gelin lan buraya.
Messi silersem artık Türk lokumu Messi'sini koyarım abi ben de kadroya.
<laughs> Oğlum 105 Messi eder mi lan o?
<chuckles> Bedavadan. Oy!
Hayırdır?
Türk Messi daha iyi. Türk'ün gücü var abi onda.
Ha, peki. Doğru. Doğru. Ben oradaki lokumum.
Turkish Delight lokum alır mısın bir tane?
Olmuyor.
Atay çekiyorum. Kambi atıyorum. Kambi atıyorum.
Oho.
Vitesi verdim.
Atak matak. Hocam Beckham, Messi. Messi hocam Rummenigge'ye. Rummenigge'den Belo'ya. Belo. Ah be, kötü pas.
Abi bende bende.
Tamam bende bende bende. Taca.
Yok abi öyle değil o. Bunlar hepsi planlı.
Aha. Hata yaptım çift. Neyse ben toparlarım bunu.
Boşluk artık.
Her türlü herkes rahatına baksın. Toparlarım.
Messi bıraktı Cruyff. Ah be.
Rahat ol, rahat ol, toparlarım.
Aldım ben de bende.
Yapma Chiesa be. Yapma be. Orta açtı. Tamam hocam.
Aa, çok güzel ya.
Gay iş ortaydı. Belki gay misin?
Hayır.
<laughs> Çok eğleşiyorum Berke'yle.
Nokta.
Baba Ruhu. Taktik oyunları.
Evet.
Şöyle aldık. Abi.
Hop.
Oynuyorsun ha. Vallahi oynuyorsun ha.
Alamıyoruz lan.
Oy!
Oğlum basın.
Tarihin en iyi hata. Hayır be.
Oy son anda. Son anda.
Keşke ara pas oynamasaydım. Keşke. Vallahi tarihin en iyi hataydı be. Carlos bastı.
Güzeldi güzeldi abi.
Ya hoca gole gidiyordum be. Berkecim.
Efendim abi.
Benim videolarımı editliyorsun, doğru mu?
Doğru.
Renderliyorsun.
Hepsini yapıyorum.
Sonra giriyorsun.
Gidiyorum.
Kapağı yapmak için tekrar bir göz gezdiriyorsun. Doğru mu?
Evet doğru.
Sonra video yayınlanınca bir de üstünden izliyorsun, doğru mu?
Doğru.
Lan beni izlemeyi istiyorsan niye maça geldin o zaman? Oradan devam edeydin.
Abi 10 kere izin dedim artık.
Bu ne ya, tek başıma oynuyorum.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Baba Upamecano, Belo, Edgar Davids.
Oy. Messi.
Hocam Puyol. Şu boşluğu görsek. Ah be, kötü yere.
Snyder aldın. At. Shevchenko.
Biliyorum buraya attı, biliyorum bu. Az önce ben kaldırdım ya, bunun da kaldırası geldi. Saçma saçma.
Messi. Topuk pası. Oy! Muhteşem atak.
Çok da muhteşemdi. Aynen, harika, muhteşem ya.
Başa kaldırdım.
Ha, bedava.
Topuk pas. Messi kendini kurtaracak.
Beleş beleş işler ya.
Çok kaliteliydi.
Allah. Hocam saçma sapan işler. Bu belki bizi tanıyor ama tanıyarak buna yaprağım. Şöyle bir şeyler.
Atamaz. Artık o geçmez o.
Bir tane daha. Ah be, yapma be.
Oha.
Ah, şans anı.
Mbappe kaç oraya? Ah be.
Kaçmaz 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 kaçmaz.
Rüzgar oraya.
Baba Edgar Davids Belo'ya. Belo'dan Rume'ye. Rume öyle değil gülüm. Öyle değil.
Nesta attı. Aha.
O hayır Araujo. Sakin ol.
Ara patla be bir kere ya.
Şöyle hocam Araujo bindir. Harikasın bebeğim. Beckham, Messi bıraktı baba Edgar Davids'e.
Yemeyelim.
Rummenigge. Belo'nun kaçışını biliyor musun sen?
<laughs> Biliyorum abi.
Aa!
Belli gol.
Aa, Belo ne yaptın? Tamam. Tamam tamam tamam.
Aha.
Bende bende.
Bak şunu gör abi. Messi.
Göremez onu, göremez.
Lan beyler. Aha.
Hocam faul. Messi. Aha bende. Rummenigge'den hocam Belo'ya doğru Bellingham bindirdi.
Arnold.
Bellingham bıraktı Chiesa.
Yakala onu.
Ah be.
Nesta. Şimdi atak bizde. Atak sırası bizde.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, yok yok yok. Oyuncu değişikliği.
Anam.
Hocam Carlos'a, Carlos'tan Chiesa'ya, Chiesa'dan hocam Belo'ya doğru, Belo aldı. Zor da olsa aldı.
Ne bölüm?
Hocam ah be, şuraya oynar. Biliyorum, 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 biliyorum.
Hayır. Hayır.
Bir A.
Önüne ayak koy. Oy, son anda ayak koydu.
Nasıl okudum seni?
Kalpte gidiyordum.
Seni nasıl okudum?
<laughs> Abi sen de beni biliyorsun. <laughs>
<laughs> Hocam oyuncu değişikliği. Rummenigge'cim bu vatan için çok şey yaptın, teşekkür ederim. Sana farklı birini sokacağım lan. Hiç sokmadığım birisi.
Abi sana öyle birini sokacağım ki pembe pembe.
Peki ulan insan abisine sokar mı lan? Ahlaksız adam.
Hayır ondan değil ya, oyuncu.
Bak sana hiç sokmadım birisi. İlk defa diyeceğim ki oha bunu niye soktu falan diyeceğim.
Geldim mi sen götüne sokacağım.
Allah Allah, merak ettim.
Tamam mı? Vallahi billahi. İzle. Sadece izle. Show must go on.
Sen de benimkiniz abi.
Tamam peki.
Öyle biri girdi ki.
Lan şu korneri keşke Beckham'la kullanaydım ya. Golü kaçırdık bak hele.
Abi sen önce atıyordun.
Bak öyle dedi. Hocam Carlos. Ben de düzgün sağ ayaklı yok arkadaşlar.
Trivela aç.
Ama Maradona'yla.
Oo.
Takımın en kısası geldi. Hocam Maradona Haaland. Bak gördün mü Luke Shaw'u?
Aha şimdi kontra bizde. Icardi bıraktı. Osman Dembele. Dembele ah be.
Rahat ol lan, o Dembele'yi bir ben oynatırım. Tamam. Ver karşım.
Aha. Ne yapıyorsun Dembele?
Ver karşı. Hocam Luke Shaw. Şöyle gör. Yapma lan.
Ha. Dembele. Bastonu. Lan ne yapıyorsun salak?
Yatırdık yatırdık. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Öyle öyle her şeye bakma. Hocam Luke Shaw ilk defa oynadı bugün. İlk defa varım abi dedi.
Hayır.
Başardılar mı?
Oy.
Aferin.
Ye.
Güzel. Baba Maradona. Salah şöyle çok güzel gördü.
Oy. Ye onu ye, sakin.
Yapma. Al Edgar.
Snyder.
Icardi araya kaçıyor. Icardi.
Lan!
Icardi. Icardi.
Boş kaldı lan!
Aşkın olayım.
Aşkın olayım beni senden hatırlattı tanıtım.
Abi Icardi.
He. Bir şey yok hocam, sakiniz, biz de halledeceğiz.
Yüzümüz güldürmedi be. Abi saçını pembeye boyamış gördün mü?
Haydi. He, manyakla milleti G yapacak.
Sen de boyat abi.
Gerek yok kardeşim. Ben saplamayla ilgileniyorum.
Hayır ya. Hayır ya.
Aşkın olayım. Luke Shaw'un asistini gördün mü sen? Asistin cıncıklığına bak. Bak cıncık paket Luke Shaw. Tık tık tık.
Harbiden tam oturmuş ha. Ben bile zevk aldım.
Oynuyorsun baba. Yani. Biz sapladığımızda da zevk veririz hocam.
Bu da.
Şu keyfi hiçbir yerden alamıyorum.
3-1 aynen karşıyım.
Ben de saplayacağım şimdi.
Ya, ne olsa comeback vardı bir ara.
Var abi zaten. Icardi al artık şu topu. Icardi! Aşkın olayım.
Edgar Davids'i bir öbür tarafa kaydırdık biliyor musun yanlışlıkla?
Fark ettim abi.
Yanlışlıkla öbür tarafa kaydırdık, gol attı.
<laughs> Eli Icardi. Icardi saplar affetmez abi biliyorsun.
Boş gol. <laughs> Boş gol.
Hadi Icardi sana güveniyorum.
Baba Haaland. Bıraktı baba Hunes'e. Hunes şöyle bir santra. Sever sever sever. Berke de sever santraları.
Hayır.
Sever.
Oy! Lan ne yapıyoruz? Sağla! Lan gerizekalı lan!
Aa!
Deli deli oldum da taşa sordum yar oturmuş.
Allah belanı versin.
Hepinizi yatırdım oğlum. Bir Haaland'la dördünüzü bir yatırdım. <laughs> İzle. İzle.
Öküz ya.
Şuna bak. Bak tak tak tak.
<laughs>
Hepinize koydum şöyle öyle. Var ya, altında yatarsınız, akıllı olun oğlum.
Götüyle yapmış bu Mekanı.
RK diyorsun lan. Şu santa yattırmayayım, dur şuna. Bir saniye. Hadi kaçtım.
Yiyeceksen tekrar.
Yok yok. Bu sefer doğru yere çektim. Gördün mü? O bir kere dikkat dağınıklığıydı sadece.
Evet fark ettim.
Yanlış erken pas.
Ben şey vereceğim. Şöyle.
Hunes baba. Tamam, bir şey yok.
Messi. Icardi.
Sakince oynayın beyler.
Bizde. Sneijder içinden geçti.
Şşş, bir şey yok. Öyle her içinden geçen gol olsaydı oho.
Aa. Sen geç abi. Döneceğim burada inanıyorum.
İçinden geçti demiş ki sen bir Fenerbahçelisin. Fenerbahçe'yi demişler içinden geçenleri söyle.
Evet.
O da demiş ki Sneijder.
6 tane atılır mı be?
Hadi be yürü.
Oha Fenerbahçe.
Hadi yürü be.
Alex diyorum başka bir şey demiyorum.
<laughs> Öyle eğlendik. Hocam Haaland'dan Salah'a, Salah'tan Maradona'ya.
Lan. Hayır.
Bindirme Hunes koştu.
Tamam bende bende.
Yukarı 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 yukarı.
Foden.
Bir şey olmaz.
Icardi araya kaçtı.
Atamaz o.
Messi.
Atamaz o. Aa, son maçı. <laughs>
Hayır. 19 olamaz.
Hocam Salah. Salah en aşağı gördü. Harika pas.
Oy Arnold.
Oha.
Arnold bende diyor.
Peki kardeşim ve
Dembele geçti. Messi attı Icardi'ye. Icardi bıraktı. Hayır.
müdahaleye bak be.
Ya sizi sağlık yapın ya.
<laughs> Oğlum bizimkiler sizinkiler gibi salak değilmiş. Baba Luke Shaw maçın kahramanı.
Aa.
Gerçekten kahramanı. Bir daha asistle bitir.
Olamaz.
Kastırdı karaktersiz.
Hayır.
Bak gol atıyordu, kastırdı. Hileci editör. Hileci YouTuber. Ahlaksız koynunda yılan beslemişim. Hem de çıngıraklı.
Burası kesilecek arkadaşlar.
Kesilmeyecek, ben bunu izlemek istiyorum. Arkadaşlar dur bunu saplayayım bir tane.
Hayır.
Al lan. Al. Luke Shaw koş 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 koş.
Hadi.
Çık çık çık.
Ben Suriyeli.
Çıktı tamam.
Bir Suriyeli orada ya.
Utanmaz. Hem hileci hem ahlaksız ya.
Biliyordum buraya açacağını. Çabuk. Yürüyün.
Oo, sevmesen de beni özledin.
Dembele. Dembele.
O eşşoğlu eşek.
Oy. Dembele. Dembele bıraktı.
Özür dilerim Berkeciğim.
Efendim.
Özür dilerim.
Icardi.
Ayağına kayacaktım da gerek kalmadı. Baba Halat baba, Salah baba. Arkadaşlar ben zamanı oynamıyorum.
Hayır Messi gitti.
Kontra atak yapıyorum. <laughs>
Hayır.
Bunun da yüzleşmesiye koyduk.
Ben bir tane vardı, bir tane.
<laughs> Hocam tek kale kaliteli bir maç yaptık. Belki bana da direnebilmen güzel.
Abi yenmem lazım.
Başarılı pasım senin toplam pasın kadar. Teşekkür ederim. <laughs>
Pas her şey değildir abi. Önemli olan bitiriş.
O zaman skora bak. <laughs>
<laughs> Upamecano yapacağım. Götüyle gol attılar gelsinler.
Belki eline sağlık gülüm.
Senin de abi.
Arkadaşlar ben Berke'ye bastım, mutluyum. Siz de Berke'ye basmayı unutmayın. Basın, abone olsun, o da keyfe gelsin.
Ben de Messi'ye bas.
Berke sildiğim fotoğrafı koyarsın herhalde oğlum, editörsün.
Direkt video kaydı alacağım şimdi söverler meverler.
Ha, aynen. Berke'ye atarsın.
Atarım abi belki.
<laughs> Evet evet.
O yavşağı var ya.
Hocam Eziyet Challenge'ın devamını istiyorsanız bu videoya manyak beğen atmayı unutmayın. Berke'ye abone olmayı unutmayın. Kanalı aşağıda çocuğun. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun, hoşçakalın.